Ne zaman bitecek bu iş?
Hangi iş?
Özel görev işte. Ne zaman gidiyorsun, ne zaman geliyorsun bir şey söyle.
Ben de bilmiyorum ki.
Öğren o zaman.
Tamam öğreniriz de niye kızdın bu kadar?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet. Çünkü bilmediğim bir yere göreve gidiyorsun ve sensiz kalmak hoşuma gitmiyor.
Ha, özlüyorsun yani.
Herhalde özlüyorum. Gel buraya.
Ne güzel sarıldın öyle.
O kadına dikkat et, tamam mı?
Hangi kadına?
Hilal diyorum, anla işte. Ona dikkat et Cemal, o kadında bir şey var.
Korkma. Bana kimse bir şey yapamaz.
Yok canım, ne biliyorsun?
Çünkü seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Güzel cevap.
Etkilendin değil mi?
Çok konuşma, gel buraya.